Ve Başbakanlık konvoyundaki son yenilikler. Başbakanın konvoyundaki koruma araçlarının uyarı lambaları da son teknolojik cihazlarla değiştirildi. Başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere bazı Avrupa ülkeleri liderlerinin konvoylarında kullanılan tepe lambaları birçok açıdan özel. Cihazlar etrafa daha fazla ışık yayıyor, göz alıcı uyarı lambaları konvoya yönelik olası saldırıların önüne geçmek için etkili olabiliyor.